Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Pinterest'te fancam nedir ve bunu nasıl alabileceğinizi bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hayranlar sanatçının şarkı söyleyerek dans ettiği videolardan bazı parçaları alıp birleştiriyor ve bu şekilde bir video ortaya çıkarıyor. İşte bunun adı fancam oluyor. Fancam'ler genellikle K-pop fenomenlerin videolarını kapsayan bir kavram olsa da başka şeylerin fancam'i de yapılabilir. K-pop hayranlarının özellikle Amerika'da yaygın olduğu, Türkiye'de de birçok hayran olduğunu biliyoruz. Fancam almak istiyorsanız yapmanız gereken işlem e, Pinterest uygulamasını açmak ve burada fancam'leri aratmak. Burada yapılmış olan fancam'leri göz atabilirsiniz. Dediğimiz gibi burada fancam'lere e, kendiniz göz atabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Pinterest'te burada e, fancam'leri almak, yani fancam video indirmek istiyorsanız bu videoları e, öncelikle basılı tutmanız gerekiyor. Video açıyorsunuz, video basılı tutuyorsunuz. Burada indir seçeneğini görebilir ve fancam'leri alabilirsiniz. Dediğimiz gibi öncelikle Pinterest uygulamasını açıyorsunuz. Buradan e, bir fancam'i buluyorsunuz. Fancam'i bulduktan sonra e, görüntülüyorsunuz. Ardından istediğiniz fancam'i indirmek için üstüne basılı tutup yani e, sağ üstteki üç çizgiye dokunuyorsunuz. Bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Bağlantıyı kopyaladıktan sonra Pinterest video indirme uygulamasını açıp buradan indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.